Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Car Crushers haritasındayız ve tabii ki ne yapıyoruz?
Bu sana bir şey söylemem gerekiyor.
Bir dakika oğlum, şimdi videodayız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık röbört atmanın vakti geldi. Ve çattı diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi efsane bir arabam var. Tabii ki bu araba röbört atılmadan son.
Babacım araba yakıyor ha.
Ne zannettin oğlum, biz bunun için çalıştık.
Bu gerçekten sana bir şey söylemem gerekiyor, beni dinle.
Oğlum hadi atlayamıyorsun sen, görüşürüz.
Baba yine kaçın.
Ne kaçacağız oğlum, Allah?
Dikkatli olsana kardeşim. Dikkatli ol, araba ezdin. Önüne baksana be. Gözüm parladı, araba boyadı, ayrı boyadı, parlıyordu.
Baba dedi, baba dinleyin dedim, neden dinlemedin? Kardeş babam da ez, babam da abimi ezdi, babam önemliydi, abim önemsiz.
Fıstık gibi araba gitti ya. Yanlışlıkla oldu, yeni boya parlıyor. Kaskosu var mıydı boya kardeş?
Arabanın vardı da babamla abimin kaskosu yoktu.
Geçmiş olsun kardeş, Allah rahmet eylesin. Beyler ne oldu? Anlatsanıza. Kamyon küçük arabayı içine almaya çalıştı. Boyum küçük olduğu için önümü göremedim.
Oğlum ne oldu öyle ya? Sadece ışık gördüm, ondan sonra bir baktım buradayım. Babacım Mustafa dinleyin beni, dinleyin beni dedi ya. He dinle no, ondan sonra işte ta bak işte aynen o nokta. Tam o noktada iki tane far ışığı gördüm. Ondan sonra bir baktım buradayım.
İşte baba o kamyonun farıydı.
Oğlum çok kötü acıdı lan. Neyse gel. Mustafa nerede? Mustafa! Hop no. Alo, ne oluyor? Mustafa kime diyorum? Ne oldu oğlum buradan? Bu kamyon mu çarptı bize?
Vallahi babamın sesini duyuyorum, inşallah cennettesindir baba. Mustafa beni dinle diyeceğine direkt söylesene kardeş.
Oğlum buradayım, buradayım.
Aha şeytan döktü.
Kardeş babam bu mu?
Oğlum bu benim zaten, ne şeytanı?
Öldükten sonra ruhlar böyle mi gözüküyor?
Oğlum ne ruhu? Tekrar canlandım. Kim şoförü bunun ya? Alo, bu kamyonun şoförü kim? Sen misin lan? Şşt, sen misin oğlum?
Yok, şu yerden bitme.
Kim lan? Sen mi kardeş?
Yok vallahi yanımdaki fındık faresi.
Konuşma lan mı diyorsun?
Oğlum sen benim yanımdaydın. Sen şoför olamayacaksın. Sen misin lan? Şşt, kardeş gözünü seveyim Allah'ın, arabam da gitmiş. Allah senin belanı vermesin. Ben bunun parasını isterim ha. Ben bunun parasını isterim. Kaskosu yoktu bunun.
Oğlum kaskonun olduğunu söylemişti.
Oğlum ne bilecek, ölümümüze sebep oldu.
Aha ortalıklar karıştı vallahi.
Kardeş Allah senin cezanı vermesin. Var ya bu kamyonu var ya üstünden geçmek istiyordum ama insanlık tarafıma geldin. Kurban bayramına yaklaştığımızdan dolayı affediyorum seni. Ama of çok pisti lan. İki tane far gördüm, içimde hissettim yemin ederim.
Mustafa hiç sorma, senin yüzünden tamponu hissettim vücudumda.
Sorma ya, neydi o ya? Neyse açıl şuradan, açıl. Allah cezanızı vermesin, gitti araba. Ben bunun isterim parasını ha. Harbiden isterim yani. Arkadaşlar tam da röbört yapacaktım ya. Neyse sıkı para biriktirdik. Röbört yapacağız ve size bir soru sormak istiyorum arkadaşlar. Bu oyunda en çok kaç röbört yaptınız? Sizlerden onu bekliyorum ve şu anda oyunumuzu sıfırlıyoruz. Transfer diyerek şu anda tüm paramızı ve aynı zamanda arabalarımızı ay sıfırladık valla. Allah cezanı vermesin Robert, ne kadar kötü bu ne be? Ya Mustafa neredesiniz oğlum? Hadi gidiyoruz derbiye, gidiyoruz derbiye. Kardeş dikkatli ol, gözünü seveyim, önünden geçiyorum, sakin kal. Ya buradayım, buradayım, gel oğlum.
Baba ne yaptın, diğer arabaya ne oldu?
Elinin körü oldu, araba çarptı, ne oldu? Hayret bir şey, Mustafa geliyor mu?
Baba ben gelmiyorum, Ben bu arabaya binmem.
İyi sen bilirsin. Hadi git o zaman başka arabaya bin. Ondan sonra ne olduğunu bana sorma. Babacığım acayip çıktı şoför falan diyorsun. Hadi derbiye gidiyoruz. Çabuk kapışmaya gidiyoruz. Gitti araba zaten ya.
Babacım nereye buraya geldik?
Oğlum ne yapacağız? Kapışacağız işte burada. Derbi yapacağız.
Babacım burada bizi fara boğarlar ha.
Boğdurmayacağız oğlum. Adam gibi oynayacaksınız ya. Takım oyunu oynuyoruz. Aslında takım yasak ama takım oyunu oynuyormuş gibi yapacağız. Okey mi? Hadi hazırlanın. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şurada hemen roketi gördüm. Roketi almalıyım. Yahya, Mustafa hazırlandınız mı?
Babacım ne bileyim, ne yapacağımı bile bilmiyorum.
Kardeş gel yerleş. Bismillah. Al sana. Woo! I feel good. Daha ilk arabamızı aldık. Bitti. Şu anda taşı da alalım şuradan. O benim kardeş. Sakin ol. Oo bak çakala.
Babacım yemin ederim sen misin?
Oğlum bu benim, bana niye çarpıyorsun? La ilahe illallah ya. Ya benim yanıma yaklaşma. Bana mı bak bak. Al sana. Kardeş bu nedir oğlum ya? Beginner'dayız biz. Beginner o pro araba nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Aldım şu anda yeni açılan arabamı ya. Ezik ezik arabalarla yemin ederim. Abi o ne? Kamyon almışsın ya. Ya dikkat et.
Babacım ne bileyim senin kim olduğunu bilmiyorum ki.
Oğlum üzerinde isim yazıyor.
Babacım gözünü seveyim çekildim kendini, ne yapıyoruz?
Oğlum ya bana niye çarpıyorsun?
Babacım yemin ederim sen olduğunu bilmiyorum.
Benim oğlum işte bak bu araba benim, tamam mı? Çarpma bana. Hadi takım yapıyoruz ya. Bak hala çarpıyor.
Babacım bu sen misin?
Oğlum niye hepiniz birbirinize çarpıyorsunuz? Şuna çarpın işte ya. Aa. Aferin oğluma benim. Aferin. Şu anda önüme ilk gelene bir tane bir gömeceğim abi. Aha vallahi gördüm billahi gördüm. Aa kalkanını da açmamış. Zaten bitmiş adamın oyunu lan. Adam kalkanı açamadan girmiş. Kardeş! Allah cezanızı vermesin ya. Allah belanı vermesin. Kim bana çarptı? Kardeş adam gibi araba kullan ama ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Babacım gözünü seveyim beni iki kişi sıkıştırdı.
Ne yapayım yani oğlum, kendini korumanı bilmiyor musun? Geliyorum vallahi geliyorum vallahi geliyorum, çarpacağım. Önümde bir tane keklik gibi araba görüyorum.
Babacım niye çarpıyorsun? Gözünüz aynadan gördüm.
Aa pardon, yanlışlıkla oldu. Oğlum Mustafa dikkat edin. Oğlum takım almıyorum bundan sonra. Herkes kendi poposunu kollasın vallahi ya. Aa vallahi Juggernaut aldım arkadaşlar şu anda. Çatır çatır yiyeceğim oğlum hepinizi. Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ına kurban. Paramparça edeceğim seni aslanım benim. Gel bakayım buraya. Tekerler gitti zaten senin. Gel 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 gel. Kaçma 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 kaçma. Kardeş adam ol ya. Ne adam olması?
Babacım gözüm arkadan geçiriyor ama.
Tövbe tövbe. O ne demek oğlum ya? Bismillahirrahmanirrahim. Abi arabanın hiçbir yeri kalmadı ha.
Babacım yemin ederim var ya gel çarpayım zaten gebereceksin.
Oğlum al, lafı söyleyince öyle bir şey oluyor mu ya? Oğlum dur, zaten çarptılar bana. Oha be kardeşim. Oh bir de üstüme indi. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada yok mu? Ah vallahi var billahi var. Şimdi var ya paramparça ettim sizi. Kardeşim benim gel bana çarp. Gel bana çarp. Aslanım benim. Gel bakalım Mustafa Yahya. Oğlum benim kusura bakma gel. Gel oğlum bir dakika. Gel gel lütfen Allah'ını seversen ya.
Gel. Bu arabanın hali ne? He?
Babacım yemin ederim benimkisi patladı, sen arabamın haline diyorsun.
Oğlum gözünü seveyim yani. Hayret bir şey ya. Aferin el attın, Allah razı olsun, hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o ne? Formül arabası. Bismillahirrahmanirrahim. Bak kaçtı. Karşıdaki kim? Mustafa sen misin? Mustafa sen misin lan? Değilsin galiba.
Babacım ne bileyim.
Oğlum Yahya hep sen bana vuruyorsun ha. Vallahi bak o ne ya? Adam kamyon almış. Bismillahirrahmanirrahim. Son 47 saniye kalmış. Bir tane knockout yapmam lazım. Yoksa bu oyunu kaybederim. Abi şu Juggernaut alayım. Hadi. Bismillah. Aslanım benim. Gel. Gel bana gel. Gel vallahi gel. Gel bir şey yapmayacağım gel. Gel. Bu kim? Allah'ına kurban. Gel bakayım sen buraya. Kim bu ya? Bismillah. Aa, ama ayıp ettiniz ha. Gel sen bana gel bari. Oğlum durun 2 dakika. Kardeş.
Babacım gözünü seveyim, sen beni yiyecektin değil mi?
Oğlum sen miydin o ya? Vallahi sana doğru mu geliyordum ben bilmiyorum ki. Oha, bütün herkes bana çarpıyor. Düşman kesilmiş. Saçlarımızı biz tezgahta bıraktık dostum. Abi bu knockout olursa ben kaybederim. Vallahi kaybederim, kaç. Kaç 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 kaç. Şuraya bak, araba 3 tekerlek sallanıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yavaş gelin.
Babacım yemin ederim saniyeyle kaçırdın ha.
Ya Mustafa nerede oğlum? Mustafa nerede? Ne oldu oğlum? Bir tane kapışma yaptıktan sonra kaçtı mı?
Ne bileyim baba ya, en son dayanamıyorum artık, 12 tane far gömdüler, 13 tane de kaporta dediler, o yüzden çıktı.
Vay ya ulan ya. Bu kadar da korkak olmaz. Hadi hadi yargılatmaya devam o zaman ya. Oo, en sevdiğim map ve hemen şu anda karşı taraftan roket gördüm ben, gider baba. Patlatacağım oğlum sizi. Affetmeyeceğim, göreceksiniz. Bismillah. Hadi karşıma bir tane erkek çıksın. Gözünü seveyim. Gel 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 baba. Hop al sana. Aa, oğlum kusura bakma. Vallahi bilmiyordu. Bir karşıma sen çıktın.
Babacım yemin ederim bilerek mi yaptın?
Oğlum saçmalama oğlum. Aa, benim araba da gitti. Seninle Allah oğlum konuşmayalım bundan sonra ya.
Babacım harbiden ya.
Hadi devam devam. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum aga yapma gözünü seveyim ya.
Küçücük zaten golf arabasıyım. Ya aha. Aha kaç abi kaç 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 baba kaç baba kaç. <laughs> Ya yapacağın iş ama ya. Kalmadı tekerlek. Başlarım golf arabasına. Bismillahirrahmanirrahim. Abi küçük bir tane lokma görüyorum orada. Kardeşim benim, iki tekerin zaten yok. Sal kendini bana. Aa, varmış iki teker. Gel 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 aslanım benim. Az bir şey daha kalmıştı ya. Ama seni... Ne? Ha almışım, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Abi giderim şuraya ben. Kardeş bir dakika gözünü seveyim. Gitme oraya. Gitme. Eyvahlar olsun, kaç. Kaç abi, yoksa bize bildiğin Sonic patlama yapacak abi. Bismillahirrahmanirrahim. Karşıda ne yapıyorsunuz abi, öyle geliyorum.
Babacım ne bileyim ne yaptıklarını.
Oğlum sana demedim zaten kardeş. Oo, araba sağlam mı? Sen ona ben ona. Sen ona ben ona. Çarp ona göm ona. Allah! Abi boş yere çarptık yemin ederim ya. Yapma yapma. Yapmayın abi, 2 dakika sakin kalın arkadaşlar ya. Yani bu kadar da düşman kesilmeyelim. Eyvah. Sen onu yürüyerek alamazsın değil mi? Ne yapıyorsun burada kardeş? Eyvah sana geçmiş olsun ya. Kardeş Allah belanı versin. Bela okuma. Bela okuma. Ya gel sen de oğlum. Gel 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 gel. Bir juggernaut atlayayım seni.
Babacım yemin ederim yapma. Gözünü seveyim kaybedeceğim.
Oğlum dur 2 dakika dur dur dur.
Ne? Ufacık kalmışken alacaktım. Oğlum sen bilerek mi yapıyorsun bunu? Allah ayağım takıldı. Dur geleceğim, ayağım takıldı, geleceğim oraya. Neyse kalkamayacağız galiba. Abi çıksanız değil mi? Gelemiyorum oraya, geberteceğim seni. Bilerek mi yapıyorsun kardeşim sen ya? Dondururum seni ha. Paramparça ederim senin arabanı. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse şu anda arkadaşlar, vallahi ben öndeyim gibi geliyorum ama bilemiyorum.
Babacım yemin ederim gerçekten git ya.
Oğlum hep de seninle karşı karşıya geliyoruz. Ne bileyim yani ya. Mustafa da korktu biliyor musun? Mustafa'ya ben 4 tane farkı... Aa aldı vallahi. Kardeş kimsin sen ya? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Babacım kendi arabamı patlatmayı başaran ilk gencim ben.
Aferin sana. Vallahi aferin. Roketi açtı. Oğlum bırakın beni. Hayret bir şey ya. Ya sen ya ben kardeş. Buradan gidiyoruz ha. Ya sen ya ben. Al sana. Abi aldım arabayı. Bu kadar canlı aldım arabayı. Kimse knokotet yapmadan hemen çıkayım. Arabamıza bir neon basalım abi ya. Bir neon patlatalım arabaya şöyle. Yeşilinden. Son 26 saniye. Bu oyun benim abi. Gel aslanım benim. Spawnlı korumalı arabaya basıyorsun oğlum. 5, 4, 3. Kardeş gel ön plandan basayım. Allah yok bitti ya. Ne? Şika var, yemin ederim şike var bu oyunda abi. Olmaz böyle şey. Hak etmeyen kişi aldı abi. İstemiyorum. Mustafa hoş geldin oğlum. Oğlum niye gittin kaçtın gittin ya? Böyle kaçılır mı ya oğlum ya? Gözünü seveyim ya. Derbiden kaçılır mı yani?
Babacım hastaneye gittim, 12 tane dikiş attılar 12 far için.
Oo! Oğlum vallahi geçmiş olsun yani ha. Harbiden adam birinci oldu senin oyununda zaten. Ben de dedim neden kaybettik? Allah! Eyvah. Aa bize çarpan değil miydi o? <laughs> Allah belanı verdi işte kardeş. Allah belanı verdi. Az önce ne oldu? Sen bize yesin değil mi? İyisiniz değil mi? Hadi bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Daha çok Yahya ve Mustafa ile videoların gelmesini istiyorsanız da tabii ki bu videoyu desteklemeyi unutmayınız. Like ve yorumlarınızla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Hak ettiği yeri buldu. Hak yerini buldu kardeş.